Salam aleyküm dostlar, yaxşımısınlar, yadınızda yaxşımı dostlar? Dostlar, bugün edip bilmesinler görevlerinizlerden getirdi hepsiler. Getirdim, TikTok'ta yazıpsılar. Edip bilmeyeceğimiz görevlerden getirdi. En kolaylarından getirmedi hepsiler. Ben hem en kıyınını getirdim. Önkü ezdik bir yetmiş beşlik mermili M X dokuza dediniz malades tolka bu kon en kıyını diyenizler için ilk de M X dokuzlu üç yüz okta ikisi şuna desengizler malades. Takip edip like basmayı yadınızlardan çıkarmanlar. Video geçelim. Dostlar, video geçmeden önce dostlar video geçtik ucu. Dostlarım, takip edip like basmayı unutmayınlar. Yadınızlardan çıkarmanlar. Go, videoya geçtik. Tayınmısınlar dostlarım? Takip edip bir like bassanızlar hem yaxşı oladı. Takip etmedi için şu kız. Takip edenler yine şundan kızlar nesip etsin. Nesip ne. Ay, tayınmısınlar? Başladık. Dostlar, çidəmirseniz malades, takip edip like basmayı unutmayınlar. Paka sizlere, sizler katta öpüyorum. Paka canlarım benim.